Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün First Blood ile ilgili çok önemli bir bilgilendirme size aktaracağım arkadaşlar. Şuradan yoklama kısmına basarak arkadaşlar oraya basıyorsunuz. Bakın burada yoklama diyor. Ben şimdi yoklamayı bugün almamışım arkadaşlar. Diğer bugün otuz biri. Ben yirmi beşinden beri, yani bugün yılbaşı arkadaşlar. Herkesin yılbaşını kutlarım, yeni yılını kutlarım arkadaşlar. Şu an arkadaşlar altı gündür almışım ben. Bir ayda neredeyse yirmi gün biriktirdim arkadaşlar. Buz cephesi beş gün. Sonra bu üç gün oluyormuş herhalde, aynen. Sınırlı, silahlar sınırlı ama olsun arkadaşlar. Kristal veriyor. on, le-, on level üstü de mavi kristal veriyor arkadaşlar. Şu an buradan yoklama alarak kazanıldı. bin X P, bin G P, on savaş şöhreti, mavi kristal artı bir yoklama biriktirdi. yedi bugün eşya ödülü. A K A K A kırk yedi kazanmışım arkadaşlar. Yani şu silah kazanmışım arkadaşlar. Şimdi de ona dona donatılma, ay ya bak söyleyemiyorum yahu. Şu silahları nereden yapıyorduk arkadaşlar? Orayı ben kafam karıştı ama. Arkadaşlar yani çok önemli, işe yarayacak işlerden bir şey arkadaşlar bence. Arkadaşlar videomuz burada son bulsun. Yepyeni bir First Blood videosu, bilgilendirme videosu diyelim artık. Görüşmek üzere.